Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak ons altında çarşamba günü Amerika Birleşik Devletleri dolarındaki zayıf görünüm ve Cumhuriyetçi Senato çoğunluk lideri McConnell'ın iki bin dolarlık yardım teklifini reddetmesi sonrası değerli metalde tepki alımları gözlemlenirken, yılın son işlem gününde ise Amerika Birleşik Devletleri dolarındaki yatay görünüm ve teşvik paketi gelişmeleri ons altına destek olmayı sürdürürken, risk iştahında gözlenen toparlanma değerli metalde yatay hareketlerin devam etmesine neden oldu. Ons altına teknik olarak baktığımızda bin dokuz yüz yirmi dolar seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. Azalan talep ile birlikte ons altının aşağı yönlü hareketlerine devam etmesi durumunda sırası ile bin dokuz yüz on, bin dokuz yüz ve bin sekiz yüz doksan dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Olası bir yukarı yönlü harekette ise bin dokuz yüz yirmi sekiz, bin dokuz yüz otuz sekiz ve bin dokuz yüz elli dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gram altın tarafında ise çarşamba günü değerli metaldeki alıcılı görünüm gram altına destek olurken kur tarafında satışların devam etmesi yukarı yönlü hareketleri sınırlandıran unsur olarak karşımıza çıktı. Yılın son işlem gününde ise kur ve ons altın çevresindeki sınırlı hareketlere paralel olarak gram altında da yatay hareketlerin sürdüğünü gördük. Gram altına teknik olarak baktığımızda dört yüz elli dört Türk Lirası seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. dört yüz elli iki destek seviyesinin üzerinde kaldığı sürece gelebilecek alımlarla birlikte yukarı yönlü eğilimin devam etmesi durumunda sırası ile dört yüz elli altı, dört yüz elli sekiz ve dört yüz altmış iki Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satışlarla birlikte gram altındaki eğilimin aşağı yönlü hareketlerinde ise dört yüz elli iki, dört yüz elli ve dört yüz kırk altı Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları.
Pound dolar paritesinde ise yılın son işlem gününde İngiltere'de yeni yıl arifesinde piyasaların yarım gün açık olması işlem hacimlerini sınırlandırırken Amerika Birleşik Devletleri tarafında ise on dokuz Aralık haftasında işsizlik maaşı başvuruları artış beklentileri karşısında sürpriz bir şekilde gerileme göstererek yedi yüz seksen yedi bin olarak kayıtlara geçti. Gün içerisinde dar bant aralığında hareketini sürdüren paritenin günü bir virgül otuz altı yetmiş iki seviyesinde sonlandırdığını gördük. Pound dolar paritesine teknik olarak baktığımızda bir virgül otuz altı yetmiş seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. bir virgül otuz altı yirmi destek seviyesinin üzerinde kaldığı sürece gelebilecek alımlarla birlikte paritedeki yukarı yönlü eğilimin devam etmesi durumunda sırası ile bir virgül otuz yedi, bir virgül otuz yedi kırk ve bir virgül otuz yedi seksen seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satışlarla birlikte paritedeki eğilimin aşağı yönlü hareketlerinde ise bir virgül otuz altı yirmi, bir virgül otuz beş seksen ve bir virgül otuz beş yirmi seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Dolar yen paritesinde ise yılın son işlem gününde Japonya'da piyasaların kapalı olması işlem hacimlerini sınırlandırırken Amerika Birleşik Devletleri tarafında ise on dokuz Aralık haftasında işsizlik maaşına başvuranların sayısındaki artış beklentilerinin karşısında sürpriz bir şekilde düşüş göstermesi yedi yüz seksen yedi bin olarak kayıtlara geçti. Gün içerisinde dar bant aralığında hareketini sürdüren paritenin günü yüz üç virgül yirmi yedi seviyesinde sonlandırdığını gördük. Dolar yen paritesine teknik olarak baktığımızda yüz üç seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. yüz iki virgül doksan destek seviyesinin üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü eğilimin devam etmesi durumunda sırası ile yüz üç virgül yirmi, yüz üç virgül kırk ve yüz üç virgül altmış seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satışlarla birlikte paritedeki eğilimin aşağı yönlü hareketlerinde ise yüz iki virgül doksan, yüz iki virgül yetmiş ve yüz iki virgül altmış seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
You should take it slow.